Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım level oynayacağım. Gerçekten öyle derim. Arada sırada konuşacağız. Gerçekten bunun bir e, kolay versiyonu var. Bir de hı, zor. Zorunlu oynuyorum. Çünkü neden olmasın? Gerçekten e, orada long gibi gözüküyor ama kısa. Nereden ulaşabilirsiniz? Geometry Dash'e girin arkadaşlar. Oradan Kerem yetmiş altı altmış üç diye e, arkadaş aratın. Orada da Leos diye bir şey çıkacaktır. Ona ona basın. Ve benim levelim çıkacaktır. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün kendi levelimi oynadım. Hepinize görüşürüz.